Konstantinopolis'in hala yerinde duran surları ve Haliç'in dingin kıyıları arasında yer alan Balat'ta Gül Camii mutlaka ziyaret edilmeli. İhtişamlı ve geniş bir alan üzerine kurulu yapısıyla Balat'a komşu semtlerden dahi görülebilen Gül Camii, devşirme Bizans yapıları arasında yer alıyor. Ne zaman ve kim tarafından yapıldığı veya yaptırıldığıysa kesin olarak bilinmiyor. Bizans döneminde Azize Theodosia Kilisesi olarak adlandırılan bu kilise, İstanbul'un fethinden sonra hemen camiye dönüştürülmemiş. İkinci Selim dönemine kadar Haliç'e yakınlığından dolayı Osmanlı donanmasının malzeme deposu olarak kullanılmış. bin dört yüz elli üç yılına kadar birçok Hristiyan hacı olmak için kente geldiğinde buraya doğuruyormuş. Bu seyyah ve ziyaretçilere göre Azize Theodosia'nın kemikleri bir sandukada bu yapının içinde yer alıyormuş. Bir başka rivayete göre ise bu sanduka öpüldüğünde birçok derde deva oluyormuş. Günümüzde Gül Camii'nin iç duvarlarında Bizans dönemine ait hiçbir süsleme bulunmuyor. Bütün iç yüzeyleri kaplayan sıva tabakası üstünde on dokuzuncu yüzyıldan kaldığı anlaşılan kalem işi nakışlar yer alıyor. Bu göz alıcı süslemeler arasındaysa çok sayıda Mühri Süleyman göze çarpıyor. Gül Camii nice imparatorluklara tanıklık etmiş, tarihi, büyüleyici nitelikteki ihtişamlı görünümü ve mimari dokusuyla İstanbul'da illaki görülmesi gereken yapılar arasında. Cibali Karakolu'nun hemen yanında Cibali kapısından girince çok kısa bir yürüme mesafesinde bulunan cami, haftanın her günü ve günün her saatinde ziyarete açık.